Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün contadan bahsedeceğiz. Conta yakmış araba nasıl olur? Nasıl anlayabiliriz? Belirtileri nelerdir? Aslında çok basit. Öncelikle arabanız çekişten düşer. Performans alamazsınız. Yokuşlarda bayılır. Çok kısa sürede hararetiniz 90'ı geçer. Fanınız sürekli çalışır ama hararetinizi düşürmez. Bu böyle devam ettikçe iyice biter. Bu sefer arabanız ya istop etmeler yapar ya da hiç çalışmaz. Conta yanık mı değil mi nasıl anlayabiliriz? İlk başta kalorifer. Araba harareti yüksekken kaloriferler sıcak üflemiyorsa, buz gibi üflüyorsa bu belirtilerinden biridir. İkincisi, soğuk havalarda belki normal olabilir ama bu normal derecede bir duman değil. Egzozdan bembeyaz bulut halinde bir duman atar. Çok fazla derecede atar. Şu çubuğu çekip bakabilirsiniz. Yağ çubuğunu. Ucuna bakın, eğer su gibi damlıyorsa <clears throat> yağ suyu karıştırmış demektir. Bu da contadan dolayı yapar. Conta yanık olduğu için. Veya buradan bakabilirsiniz. Buraya eğer yağ karıştırıyorsa yağ zaten üstünde belli olur. Contanız yanık demektir. Çok ilerlemeden değiştirmenizi veya değiştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü sizi yolda bırakır. Conta önemli bir şey. Şu an 600-700 lira civarlarında böyle arabalar için. Diğerlerinin piyasası da biraz daha yüksek olabilir. Ama çok da pahalı bir şey değil. Yolda kaldığınızda değmez yani. Bu belirtileri gördüğünüzde hani bakmanızı tavsiye ederim. Kontrol etmenizi. İlerlemeden tedbirinizi alın. <clears throat> Merak ettiklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Her yoruma ayrı ayrı video çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.